Öncelikle şehrimize hoş geldiniz. Bu fırsatı da Erzurum Ticaret Sanayi Odası olarak şahsıma tanıdığınız için T R T ailesine de özellikle teşekkür ediyorum. Erzurum tarih boyunca bölgenin en önemli hem ticari hem ekonomi hem turizm hem kültür başkentlerinden olmuş bir şehir. Bu konu, bu durumuyla ilgili de tarih boyunca sürekli gündemde olan bir şehir. Erzurum tarım ve hayvancılığıyla ön planda olan şehrimiz. Ülkenin yüzde on üçün üzerindeki meralarının şehirde olması, hayvan varlığında Türkiye'de şu son süreçte, son dönemlerde Konya'dan sonra ikinci olması, bunlar çok önemli. Tabii ki bunlar bizim tarım ve hayvancılık şehrin ekonomisi açısından çok önemli. Cumhuriyet'in kurulan ilk yıllarından hemen akabinde ülkemizde gerçekleştirilen, gerçekleştirilen ihracatın aşağı yukarı yüzde on civarında seviyesi bu bölgeden hayvancılık üzerinden yapılırdı. Bu, bu nedenle tarım ve hayvancılık şehrimizin ekonomisinde en önemli başlıklardan bir tanesidir. Son dönemlerde tabii ki popülist e, ekonominin, popülist dünyadaki gelişmelerin dikkate alındığını da e, nazarı dikkatimize alırsak ta, e, turizm de bunların başından geliyor. Erzurum e, özellikle kış turizmi açısından artık marka bir şehir. Üniversiyat olimpiyatlarını düzenleyen, daha e, başka e, yine böyle e, organizasyonlar düzenleyebilen bir şehir. E, bunun yanı sıra sadece bunu tur, e, kış turizmiyle de münhasır kılmak doğru değil. Ben bu kanaatteyim. Çünkü e, tarih boyunca şehrimizde bulunan e, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Erzurum'un tarihi kültürel dokusu da çok geniş. Burada din turizmi, yayla turizmi e, ön plana çıkıyor. Ama tabii bunları biraz daha böyle zaman içerisinde işleyip daha böyle işte e, e, gündeme oturtturarak bunlardan da Erzurum'un faydalanması açısından çok önemli görüyoruz. Bunun yanı sıra e, yıllardan beridir Erzurum bir medreseler şehri, e, eğitim ve kültür şehri. E, şu anda mevcut iki tane üniversitemiz var. Bunların işte örgün, yüz yüze e, yapılan e, sayım sonuçlarında aşağı yukarı e, üç yüz bin civarında bir e, öğrenci potansiyeline sahip. Bu çok önemli. Şehrin açısından, ekonomisi açısından da şehrin eğitim ve kültürü açısından da bunlar çok önemli. Tarihten bugüne kadar da Erzurum birçok kendine münhasır efendim Alimler, ulemalar, tasavvuf erbapları, fikir insanları yetiştir, yetiştirmiştir. Bu e, konumu açısından da hala o özelliğini devam ettirmekte. Tabii bunun yanı sıra Erzurum bir de bir sağlık şehri. İşte son dönemlerde ülkemizde yapılan sağlıktaki önemli atılımlar, yatırımlar şehrimiz bu konuda da yeterince herhalde nemalandı diye düşünüyoruz. Çünkü bölgenin en önemli sağlık kentlerinden bir tanesi. Tabii ama biz bunu e, ticarete, ekonomiye ne kadar dönüştür, dönüştürdük? Tabii ki bu tartışılır. Bunların üzerinde gayret etmek lazım, çalışmak lazım. Bu e, sağlığın e, işte daha çeşitlendirilmiş haliyle bölgemiz Erzurum ayrıca beş altı tane sınır kapısına e, iki yüz elli kilometre uzaklıkta. Biz biliyoruz ki yakın e, zamanda, yakın süreçte e, güneyimizde gelişen bu e, jeopolitik e, durumlar elbette ki böyle kalmayacak, değişecek. Ve o bölgedeki toplumun, o bölgedeki ülkelerin hepsinin ihtiyacı var. Biz bunlara merkezi olma konumu açısından çok yakın olabildiğimizi, bunu en, en kolay ekonomiye çevirebileceğimizi biz düşünüyoruz. Bunları cebe koyduktan sonra tabii ki Erzurum'un şu anda bir en zayıf olduğu kısmı sanayi ayağı. E, malumunuz pandemiden sonra ülke, ülkeler değişti, insanlar değişti, insanların ihtiyaçları değişti. E, Erzurum da e, bu sanayileşme açısından e, elinden gelen her türlü gayreti yapıyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kurulan bir birinci organize sanayi bölgemiz var. Onlar da faaliyetlerini göstermekte. Fakat e, son dönemlerde bizim de Ticaret Sanayi Odası olarak, yönetim olarak işin içerisinde olduğumuz valimiz, belediye başkanımız, siyasilerimizle birlikte yeni bir organize sanayi, karma bir organize sanayi bölgesi kuruyoruz. Epey bir mesafe kat ettik. Erzurum'un organize sanayi bölgelerinin teşvik kapsamında en üst seviyede altıncı teşvik bölgesi kapsamında olması burayı daha mutlaka ki cazip kılıyor. Ulusal bazlı yerel işletmeler, yatırımcıların bize bayağı bir teveccühü var. Şu anda iki yüz altmış iki yüz yetmişin üzerinde bir ön teklif toplamış bulunmaktayız. E, nasip olursa e, arazinin küçüklüğü e, durumu söz konusu ama e, çok yakın zamanda ilgili mercilerle, bakan, bakanlıklarla görüşüldü. Arazinin büyümesi ve hatta ve hatta e, hemen e, akabinde bir üçüncü organize sanayi bölgesinin kurulması durumu da söz konusu. Bu hem şehirdeki göçü, istihdamı, ekonomiyi, ihracatı güçlendireceği kanaatindeyiz. Son dönemlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın da sürekli beyan ettiği gibi üretim, istihdam, Efendime söyleyeyim, ihracat ana başlıklar olarak söylediği bunlar. E tabii ki bunların hepsi üretimle olacak. Üretim demek o bölgedeki halkı o bölgede tutma demek. O bölgedeki sosyal yapıyı konforlu hale getirmek demek. İnşallah nasip olursa biz de bu konudaki gayretlerimizle hem valiliğimiz hem belediye başkanımız hem de siyasilerimizle uyum içerisinde bunları da yakın zamanda aşacağımızı düşünüyoruz.
Ee, çok teşekkür ederim. Çok geniş ve ha, detail olarak şeyi söyledin, anlattın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben e, bunu merak ediyorum. E, e, Sayın e, Başkanım, e, dedin e, e, hayvancılık ilk e, ilk en büyük kısmı, ekonomik kısmı hayvancılık.
En önemli başlık, en önemli başlık bunu.
Ondan sonra turizme geçiyor.
Tabii ya bunlar artık e, yani mesafe kat etmiş olduğumuz sektörler. Yani tarım ve hayvancılık zaten bu bölgenin olmazsa olmazı. Yani bu bölgenin coğrafi, iklimi şartları, toprak, e, bitki florası falan, bunları dikkate aldığımızda tarım ve hayvancılıktan asla vazgeçilemez. Kaldı ki bu pandemi sonrası işte ihtiyaçlar değişti. İşte gıdanın, e, efendime söyleyeyim, tarımın, hayvancılığın ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Bu bir kere Allah'ın bu bölgeye vermiş olduğu bir nimeti. Bunu bizler en iyi şekilde değerlendirmeyi düşünüyoruz. Ki e, bayağı da bu konuda gayretimiz sonuç verdi. İşte Konya'dan sonra Erzurum büyükbaş hayvan varlığında şu anda ikinci durumda. Ama biz ürünümüzü ekonomiye istediğimiz seviyede dönüştürebildik mi? Bu tartışılır. Neden? Çünkü ürün çeşitliliğimiz yok. Yani sadece hayvanı besleyip ondan sonra bunu dışarıya göndermek ekonomiye dönüştürme açısından çok rentable değil. Ama bu burada işte bir kesimhanelerin olması, kombinaların olması, bu ürünün çeşitlendirilmesi bu bölgedeki ekonomi, özellikle tarım hayvancılık üzerindeki ekonomi çok daha genişlik kılar diye düşünüyoruz. İnşallah bu konuda da gayretli bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Turizm sektör içinde kaç kişi çalışıyor şu anda e, Erzurum'da mesela?
Yani rakamsal olarak çok e, bir şey, çünkü değişken, yani turizm çok değişken bir sektör. E, ama istihdam açısından son derece faydalı. Ama ben biraz önce, önce de söylediğim gibi turizmi sadece kış turizmi olarak ele almamak lazım. Tabii kış turizmi biraz daha popüler olduğu için o dikkati çekiyor. E, bizim yani tarihe medeniyetler, medeniyetlere ev sahipliği etmiş bir şehrin biz insanıyız. Tarihi İpek Yolu üzerindeyiz. Ve yani ben çok sevdiğim kıymetli bir hocamdır, bahsetmek isterim. İlber Hoca'nın da sürekli böyle bazen ifadelerinde Erzurum, Tebriz, Trabzon'u çok önemli dikkate aldığını ifade etmiştir. Bunlar çok önemli olduğunu söylemiştir. Yani bu geçiş güzergahında olup da bu kültürel e, faaliyetlerden faydalanmamak e, inanın herhalde bizim eksikliğimiz olur diye düşünüyoruz. İşte e, kış turiz-, kış turizminin yanı sıra din turizmi, yayla turizmi, son zamanlarda gelişen yayla turizmi, bunlar çok önemli. E, tabii ki bunları biraz daha çeşitlendirmek bizim elimizde.
Yerli e, veya yabancı yatırımcıya nasıl bir çağrınız olur? E, şehirde daha fazla yatırım olsun diye.
Yani yatırımcılar zaten ülke e, kendi çerçevesinde, kendi bünyesinde e, yatırım yapacakları bölgeyi senden benden iyi takip ediyorlar. Yani yatırımcı bir kere kar amacı veya e, daha rentable bulmadığı yere yatırımcıyı zorla götürüp orada bir şey yaptırmanız söz konusu değil. Bizim organize sanayi bölgeleri olarak altıncı bölge teşvik kapsamında olmamız tabii ki onların da bu iştahlarını kabartıyor. Bu durum dolayısıyla da bayağı bir büyük yatırımcılar, ulusal bazlı büyük yatırımcıların şu anda bizde teklifleri var. Yerle ilgili olarak durumumuz biraz sıkıntılı süreç ilerliyor. İnşallah bu seçimlerin hemen akabinde de işte Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatı doğrultusunda e, Milli Savunma Bakanı'yla bir protokolümüz gerçekleşecek. Eğer bunu da istediğimiz seviyede şekillendirirsek e, tahmin ediyorum e, Erzurum sanayi açısından, sanayi ivmesi açısından çok kısa zamanda çok önemli mesafeler kat edecek, edeceğini e, düşünüyorum.
Hızlı tren projesi var mı acaba? Bir gençlere konuştuk, sokak röportajlarda yaptık. Onlar te- şey hızlı te- te- trene tercih ettiler. Bir ulaşım sıkıntıları yaşıyorlar. Buralarda öyle şeyler. Yani şey, evet.
Bu çok önemli. Evet, bunu yani teşekkür ederim gündeme getirmeniz çok önemli. E şimdi hızlı tren Sivas'a kadar geldi. Yani tahmin ediyorum bundan sonra buradan da herhalde bizi es geçerek veya bizi atlayarak bir yere gitmesi söz konusu değil. Kaldı ki Bakü, e, Kars e, hattı üzerinden devam edecek bu sınır, bu tren mutlaka ki buradan, ama tabii burada bazı siyasi gelişmelere de mesele gebe. E, ama biz çok umutluyuz. E, bu konuda da sürekli siyaset üzerindeki baskımızı da kurmuşuz. E, ülkenin şu andaki ekonomik şartlarından dolayı belki bir zaman ötelenecek ama ben inanıyorum ki en yakın zamanda hızlı tren Erzurum'dan da geçeceği kanaatindeyim.